Arkadaşlar, bugün sizlerle Mayıs ayı fen bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Yeni yayınlandı. Biz de hemen fırsattan istifade çözelim dedik. Evet, başlayalım isterseniz birinci sorudan. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verilerle aşağıdaki grafiği çiziyor. Şimdi arkadaşlar grafikte gördüğünüz gibi üstte gündüz ve gece süreleri arasındaki fark var dakika cinsinden ve günler var. Bakın L'ye gelene kadar fark azalmış, L'de sabit kalmış ve sonrasında tekrar artmış. Buna göre diyor L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada L'de bakın 21 Mart veya 23 Eylül. Yani ekinoks tarihlerimiz olacak. Çünkü L'de gece ve gündüz süresi arasındaki fark aynı olmuş. Aynı kalmış. Sonrasında tekrar artmış. Bakın bir de ne diyor? L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Evet arkadaşlar 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerimizde ekvatora dik açıyla düşer. Eğer dönencelere dik açıyla düşer deseydi yaz veya kış olacaktı. Dolayısıyla buna doğru diyebiliriz. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Arkadaşlar şimdi ben 21 Mart'ı ele aldığımda durum farklı olur. 23 Eylül'ü ele aldığımda durum farklı olur. Dolayısıyla bana kesinlikle dediği için gündüz süreleri kısalmaya başlar diye bir yorum yapamam. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlar. Hayır arkadaşlar, sonbahar mevsimi zaten L'de veya L'de Mart'ta veya Eylül olmasına göre değişkenlik gösterdiği için zaten sonbahar mı işte ilkbahar mı bunu kesinlikle bir yorum yapamayız. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olacak. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. Hava olaylarıyla ilgili bir soru. Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağı olarak yeryüzüne tekrar geri döner. Bunları 0 derecenin altında veya üstünde olarak sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı halindeki çiğ ve yağmur 0 derecenin üstünde ortamlarda oluşur. Bunu zaten bize açıklama olarak vermiş arkadaşlar ve dünyanın bakın bu konumunu vermiş bize. Bu konumunda ne oluyordu arkadaşlar? Yani güneşin burada olup dünyanın sağ tarafta olduğu konumda ne yaşanıyor, ne oluyordu? Aralık ayıydı değil mi arkadaşlar? 21 Aralık tarihini göze alacaktım.
Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır? Arkadaşlar biz Kuzey Yarımküre'deyiz Türkiye olarak ve buna göre yorum yapacağız. Mesela ben 21 Haziran'da hangi mevsimi yaşıyorum? Yaz. İşte 21 Aralık'ta hangi mevsimi yaşıyorum? Kış. Bunun gibi. Şimdi baktığımızda bu konumda 21 Aralık'taysam ben, yani Kuzey Yarımküre'de bakın arkadaşlar. K, şöyle çizelim. Evet. 21 Aralık'ta K'da kış mevsimi yaşanması beklenir. Dolayısıyla dolu, kar olabilir. L'de de arkadaşlar tam tersi yağmur veya çiğ olabilir. Burada da arkadaşlar hangi şıkta var bakalım. K'da kar veya dolu olduğu. Şunları eleyelim. Diğerinde de tam tersi olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği, yani L'de yağmur yağmış olacak. Evet, bir diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Üçüncü sorumuzdayız. Fakat bu soruyla alakalı şöyle bir şey var. Cevap anahtarıyla yani benim uygun bulduğum şık birbirinden farklı. Size nedenini de açıklayacağım. Yani Milli Eğitim Bakanlığı buna C demiş. Fakat birlikte çözerek nerede hata var onu bulabiliriz. Bakalım, Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları yılanlarla beslenen yırtıcıları yani uyaran parlak renklere sahip yılanlardır. Avcılar Doğu mercan yılanlarının çok zehirli oldukları için nadiren saldırır. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını dış görünüş olarak taklit etmektedir. Evet arkadaşlar, burada da bakın burada yılanlar var. Doğu mercan yılanı, bakın zehirli yani asıl yılanımız ve kırmızı kral yılanı da onu taklit ediyor. Ama zehirsiz arkadaşlar. Bir de kahverengi yılan var. Buna göre arkadaşlar plastik yılanlardan oluşan bir şey hazırlıyorlar ve o bölgelere koyuyorlar. Buna göre de bir grafik yapmışlar. Plastik yılanlara saldırı yüzdeleri verilmiş ve bölgeler verilmiş. Doğu mercan yılanı olmayan bölgede %83 oranında kırmızı kral yılanına saldırı olmuş. %17 oranında da kahverengi yılana. Diğerinde de doğu mercan yılanı olan bölge var. Burada da kırmızı kral yılanına daha az bakın saldırı olmuş. Kahverengi yılana daha fazla saldırı olmuş. Şimdi buna göre diyor hangisi doğrudur diyor. Bakalım. A şıkkında kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur. Hayır arkadaşlar, bakın ikisi birbirinden farklı sonuçlar var. B'ye bakalım. Ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları Doğu mercan yılanlarının olduğu bölgelerde daha az saldırıya uğramıştır. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Çünkü zaten bu yılan, yani kırmızı kral yılanı saldırıya uğramamak için zaten böyle bir taklit yeteneği gelişmiş. Dolayısıyla daha az saldırıya uğramıştır. Yani bu doğru cevabımız olacak. C'ye baktığımızda aslında C'deki ifade de doğru. Çünkü doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgelerdeki avcılar diyor, doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. Evet, doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgede avcılar parlak renkli, yani zehirli olduklarını düşündüğü için av olarak tercih etmiyorlar. D'ye bakalım. Kırmızı kral yılanlarının doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı bölgelerde bu yılanları taklit etmesi modifikasyon örneğidir. Modifikasyon örneği değildir arkadaşlar. Bir adaptasyondur. O oraya uyum sağladığı için taklit özelliğine göre. Yani ben bu ikisini de <laughs> doğru diyorum. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü sorumuza. Hücrede DNA'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait bir görsel verilmiş arkadaşlar. Buna göre diyor bu işleyişi seçenekte hangisi, yani hangi seçenek iyi açıklar diyor. Arkadaşlar bakın UV ışınları, yani ultraviyole ışıması olmuş ve burada bir bozulma, yani ne diyoruz buna? Mutasyon diyoruz. Mutasyon meydana gelmiş ve ne olmuş? Bakın burada bir onarma olmuş. Gördünüz mü? Bu şekilde devam etmiş. Bakalım A şıkkına. Dış etkenler DNA'nın yapısında hasara neden olabilir. Yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır ve DNA ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur diyor. Hayır, mutasyon arkadaşlar, modifikasyon değil. Bazı nükleotitler birbirine hatalı şekilde bağlandığında DNA'da mutasyon meydana gelir. Mutasyon neden olan baz çifti DNA'dan uzaklaştırarak yerine doğru olan baz çifti getirilir. Hayır arkadaşlar, burada nükleotitlerin birbirine hatalı şekilde bağlanmasıyla değil, bakın mutasyondan ötürü böyle bir hata olmuş. Bakalım C'ye. Ultraviyole ışınlarının bazların birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun şekilde buraya bağlanmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bu doğru olacak. D'ye de bakalım biz. Ultraviyole ışınları gibi bazı dış etmenler nükleotitlerin yanlış eşleşmesine neden olabilir. Bu nükleotitlerle birlikte 12 nükleotit DNA'dan uzaklaştırılır diyor. Ortaya çıkan boşluk doldurulur ve hasar giderilir. Burada 12 tane nükleotit kullanılmıyor arkadaşlar. Bu da olmayacak. Bakın burada ne olmuş? Bir mutasyon olmuş ve Belli noktalardan bakın buradan kesilerek bu hasar onarılmaya çalışılmış ve işte mesela adenin nükleotidi ise karşısına timin nükleotidi getirilerek ne yapmış? Bu hasar onarılmış arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Tilkiler üzerinde araştırma yapan bir grup araştırmacı 3 tilkiye takip cihazı takıyor. Tilkileri belirli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyorlar. Bakın burada arkadaşlar 3 farklı tilki var ve ayak izleri var. Ve bize özdeş zemindeki bu izleri kontrol ederek 3 sonuca ulaşıyorlarmış. Her 3 tilkinin de ayak izlerinin alanı eşit. Tamam. Yani yüzey alanımız eşit. Burada bir basınç sorusu var arkadaşlar. Katı basıncı var. Katılar arkadaşlar zemine ağırlıklarından dolayı basınç uyguluyorlardı değil mi? Şimdi bunu dikkate alarak bu soruyu çözebiliriz. K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha azdır. Bakın arkadaşlar burada bakın K tilkisinin ayak izi sayısı ile L tilkisinin ayak izi sayısı aynı. Fakat neymiş? Bakın K tilkisinin ayak izi derinliği diyor L'den fazladır. Dolayısıyla o zaman K tilkisi daha ağır olmuş olacak. Daha fazla derin iz bıraktığı için. Bu verilenlere göre diyor hangisine ulaşılır? Tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynıdır. Hayır arkadaşlar, aynı değildir. Kuvvet dediğimiz aynı zamanda ağırlığımızı da alabiliriz. Dedik ya katılar ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar. Ağırlık da bir kuvvettir. Dolayısıyla hepsinin aynı değildir. M tilkisinin ayak izi sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç da daha azdır. Hayır arkadaşlar, burada incindiği için ayağı ayak izi sayısı az olduğu için basınç az demek değildir. C'ye bakalım. Bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit olduğundan zemine yaptıkları basınç da eşittir. Arkadaşlar burada bize verdiği K tilkisinin ayak izi derinliği L'den fazladır demesi, işte diğerinde M tilkisinin iz derinliği sol ayak izinden daha azdır demesi eşit olduğunu göstermez. D'ye bakalım. K tilkisinin kütlesi L tilkisine göre daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç da daha fazladır. Aynen arkadaşlar. Zaten açıkladığımız gibi kütle bakın neydi? Size hatta şöyle bir açıklama yapayım. Daha çok aklınızda kalsın. Bakın arkadaşlar. G ağırlıktır. Şu büyük G ile gösterdiğim. M de kütledir. Şimdi kütle ile ben bulunduğum yer çekimi kuvvetini çarptığımda neye ulaşırım? Ağırlığa ulaşırım. Yani ağırlık bir kuvvet oluyor. Yani K'nın kütlesi daha fazla olduğu için zemine yaptığı basınç da fazla olmuş olacak.
Evet, burada da sıvı basıncı ile alakalı bir sorumuz var. Bir öğrenci eşit bölmelere ayrılmış K, L, M, N kaplarından sadece K kabına bir sıvıyla ağzına kadar su dolduruyor. Arkadaşlar sıvı basıncımız neydi? P sıvı H çarpı D çarpı G idi. G'yi ve D'yi almaya da bilirsiniz. Çünkü sıvı aynı sıvı. G de zaten yer çekimi kuvveti. Üçünde de yer çekimi aynı olduğu için sadece H'a göre yorum yapabiliriz biz. Bakalım. Şimdi evet. Öğrenci K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçlarının eşit olduğunu tespit ediyor. Bu işlemden sonra aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor. Şimdi arkadaşlar K'dan N'ye sıvı aktarmışım ve basınçlar eşit olduysa bakın şuradaki ben 3 bölmelik suyu buna aktarırsam ne olur arkadaşlar? Burada 3 H olur benim basıncım. Bakın burada da kaç kalır? 3 H kalır değil mi basıncım? Evet. Yani eşitlenmiş olur. Geriye bakın 9 bölmede su kalmış oldu. Birinci adıma bakalım. K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce V mi N kaplarındaki basınçlar eşit oluyormuş. Şimdi M ve N'nin eşit olabilmesi için o zaman M kabında tamamen suyla dolması gerekiyor. Dolayısıyla burada da ne olacak? 3H olacak. Değil mi arkadaşlar? Burada da o zaman şu 4 tanesini sildiğimde bu şekilde bir sıvı kalmış olacak. Yani ne oldu? 2H'a indi basıncım. Bakalım 3. adıma. K kabında kalan sıvının 5'te 3'ü M kabına dökülüyor diyor. Evet. Yani şu 5 tane bölme var zaten. 3 tanesi dökülürse M'de ne olur arkadaşlar? M'yi L'ye dökmüştüm ben tamamen. Şöyle 3, 4. Evet. Yani 2H kalmıştı. Tamam. 5'te 3'ünü de buraya döktüğümüzde bakın yani 5'te 3'ü derken 3 tane bölmem gitmiş olacak. Dolayısıyla bakın 2H'lık bir sıvı kalmış olacak. Şimdi buna göre bakalım. Birinci adımdan sonra K kabının tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur. Birinci adımdan sonra ne yapmıştım arkadaşlar? K'daki kalan sıvı M'ye dökülünce yani 4 tanesini dökmüştüm. Ne olmuştu? 3H olmuştu. İkinci adımdan sonra L'deki ne diyor? Hayır arkadaşlar, L'deki ne olacak? 2H olacak. Dolayısıyla eşit olmayacak. İkinci adımdan sonra L kabındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra Ki sıvı basıncı 3H N kabındaki sıvı basıncı eşit olur. Bakalım ikinci adımdan sonra L kabı. Evet arkadaşlar, tekrar söyleyelim. İkinci adımdan sonra L kabındaki sıvının basıncı. Bakalım ikinci adıma M'deki sıvı L'ye dökülüyor. M'de ne kadarlık vardı sıvı? 4 tanesini dolduracak şekilde vardı ilk başta, hatırlayacaksanız. Bu L'ye döküldüğünde bakın L kabında ne olacak? 2H'lık bir basınç olacak. Yani 2H'lık. Diğer N kabında da arkadaşlar 3H'lık bir basıncım vardı. Yani eşit olmaz. Diğerine bakalım. Üçüncü adımdan sonra M kabının diyor tabanındaki basınç. Şunu silelim. Üçüncü adımdan sonra diyor evet M kabının tabanındaki sıvı basıncı neydi? 2H'tı bakın. L'deki sıvı basıncına eşit olur. Evet bakın en son L'de de ne kalmıştı? 2H'lık sıvımız kalmıştı. Tüm adımlar tamamlandıktan sonra L, M, N kaplarındaki sıvılar hayır arkadaşlar eşit olmaz. Birininki 2, 2, diğerinin 3 olacak. Dolayısıyla eşit olmayacak. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, 7. sorumuz. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyormuş. Bakın plastik şişe var. Plastik şişe suyla doldurulmuş bir kısmı ve pipet koyulmuş arkadaşlar delinerek ve bir beher konulmuş. İkinci aşamada da esnek balon, yani dolu şişirilmiş esnek balon bu şişenin ağzına geçirilmiş ve bakın suyun behere doğru aktığı gözlemlenmiş. Buna göre diyor içi renkli, bu aşamaları anlatmış, söylediğim aşamaları arkadaşlar. Bu deneye göre diyor hangi yorumlar yapılabilir? Bakalım. Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Aynen arkadaşlar, burada bakın kapalı yani bir basınç var. Balonun içindeki gaz ne yapmış? Oradaki havayı iterek bir basınç uygulayarak suyu ne yapmış? Behere boşalmasını sağlamış. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygular. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz atmosfer zaten açık hava basıncı dediğimiz bir basınç var. Ve bu ne olur? Temas ettiği nesnelere basınç uygular. 3'e bakalım. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanlarına uyguladıkları basınç azalır. Arkadaşlar bununla alakalı bir şey söyleyemeyiz yapılan deneye göre dediği için böyle bir yorum yapamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 A seçeneği olacak. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir öğretmen 3 kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzeneğini hazırlamıştır diyor. Bu düzenekte gerçekleşen olaylar aşağıdaki gibidir.
Birinci kısımda Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıklarıyla tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazını meydana getiriyor diyor. Üçüncü kısımdaki su kaynatılıyor ve buharlaşması sağlanıyor. Oluşan kükürt dioksit yani SO2 gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkimeye giriyor. Tepkime sonrası meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan Erlenmeyer'deki sıvı olarak birikiyor. Buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar burada sülfürik asit çözeltisi var. İçine metal atılmış, yani bakır parçacıkları atılmış ve bu tepkimeye girerek SO2 gazını, biliyorsunuz asitlerle tepkimeye girdiğinde metaller ne olur? Gaz meydana getirir, gaz çıkışı olur. Diğer tarafta da su kaynatılmış ve bu cam borularda bir sıvı oluşmuş ve bu oluşan sıvı da arkadaşlar asit içeriklidir. Diyor ki oluşan sıvının pH değeri 7'den büyüktür. Hayır arkadaşlar, 7'den büyükse bazlar biliyorsunuz 7 ile 14 arasındaydı pH'i. Dolayısıyla asit değil. Bu yanlış olacak. 2'ye bakalım, atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olay örnektir. Evet, yani asit yağmurlarını örnek olarak verebiliriz mesela buna. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek Erlenmeyer'i aşındırır. Hayır arkadaşlar, hani metal olsaydı aşındırırdı biliyorsunuz. Ama cam olduğu için buna tepkimeye girmez. Yani doğru cevabımız yalnız 2 olacak. Evet, geldik 9. sorumuza. Son iki sorumuz kaldı. Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddenin oksijen gazı ile temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijen ile yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Bu olayı araştırmak için yapılan bir deneyin basamakları ve gözlemlenen olaylar verilmiştir arkadaşlar. Bakın burada birinci basamakta sirkeyi almış. Sirke biliyorsunuz asit karbonatla birleşmiş. Yani mum yanmaya devam etmiş. Sonra ne olmuş? Kabın ağzı gaz geçirmeyecek şekilde hızlıca kapatılmış ve beher içinde yanmakta olan mum belli bir süre sonra sönmüş arkadaşlar. Yani bakın burada ne oldu? Ben kapatarak ne yaptım? Oksijen girişini engellemiş oldum, değil mi? Ve dolayısıyla da mum ne oldu? Söndü. Yapılan bu deneyde sonuç olarak hangisi yazılmalıdır? A'ya bakalım. Tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını kesmiştir. Evet arkadaşlar. Zaten amacımız buydu. Diğerine bakalım. Karbonat ve sirke oluşturan bağlar kırılmış, yeni atomlar oluşmuş. Bu sonuçla alakalı değil.
Köpük oluşumu fiziksel değişim sonucu meydana gelmiştir. Zaten köpük oluşumu kimyasal tepkime sonucu meydana gelir. Oluşan köpük kaptaki madde kütlesini artırmıştır. Bunu da arkadaşlar söyleyemeyiz. En uygun A seçeneği olacak. Tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını ne yaptı? Kesti. Evet, son sorumuz arkadaşlar. <laughs> Gündemimizde hala devam eden Covid-19 hastalığına dair bir soru. Burada bakın virüsün yapısı verilmiş. SARS-CoV-2 virüsünün yapısı gösterilmiş hatta. Bakın lipid zar var dışında. Yönetici molekülü var ve diken protein yapısı var. Yağ yapısındaki lipid zar virüsün uzun süre yapısını korumasını sağlamaktadır. Yüzeyinde bulunan diken proteinleriyle canlı hücrelerin yüzeyindeki almaçlara bağlanır. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılması öneren bilim insanlarına göre alkol, protein yapılarını oluşturan bağları kırıp yeni bağlar yapar. Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek zarın koruyucu etkisini yok eder. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozulur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sabunlar da yağ içerikli olduğunda benzer benzeri çözer diye bir mantık vardır. Dolayısıyla sabunla ne yapmış oluyoruz? Biz bu lipid zarın yapısındaki bağları çözmüş oluyoruz. Yani bu koruyuculuğu etkisini yok etmiş oluyoruz. Diğer türlü alkol de bu protein kılıfı gidermiş oluyor. Bakalım hangileri doğrudur diyor. Sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalanması fiziksel değişimdir diyor arkadaşlar. Evet, parçalanma olayları nedir? Fiziksel değişimdir. Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişimdir. Bakın yönetici molekül bozulma. Bozulma olayları nedir? Kimyasal değişimdir. Doğru. Alkolün protein yapısındaki bağları parçalaması fiziksel değişimdir. Bağların parçalanması dediği için arkadaşlar kimyasal değişim olacak. Yani dolayısıyla doğru cevabım B seçeneği. Arkadaşlar bu son sorumuzdu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.